Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Dün video atamadığım için özür dilerim. Bugün video atacağım onun yerine. Bir tane bugün attım yani. Şimdi ilk önce ben size bir bir oynayacağım biraz. Bu arada şey geldi, ben hepsini yapmaya çalışacağım. Şey büyük adı neydi? Ha, büyük oyun. <laughs> Aynen onu yapacağız. Tamam. Başlayalım bir. Birkaç el atalım. Bir ile sonra ben size göstereceğim olayı. Ha, oraya bir açılsın. Hop. Öf. Bir ile iyi oynayacağım düşünüyorum. Bilmiyorum. Ben şunu boş harcamayayım. Hadi hadi yapacağız. Şimdi ben birkaç da, e, maç atacağım. Bu videoyu bitirdiğimde bir de e, şey yapacağım. üç yüz I Q videosu çekeceğim. Onu da yollayacağım. Ama o biraz daha geç gelebilir. Bak, o, bak korkuyorum. Yemin et. Ya yapma yapma. Gerçekten orada düzgün oyun yapamadım. Çünkü yedilik yani. Düşünün. Ben de Daryl'la oynamak istiyorum ama benim yirmi beş rütbe. Yani altı yüz elli kupa şu an yani, ne bileyim. Ben de en iyisi ne oynayayım? Gene. Tamam. Girdim Genie'ye. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu arada ben şey e, adı neydi? E, hem video çekerken hem de görüntümün gözükmesini istiyorum da onun nasıl yapıldığını onu bilmiyorum. E, bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Şimdi eğer böyle daha çok like atmaya, izlemeye ve abone olmaya devam ederseniz e, kardeşimle bir, bir video gelecek. Yani sizin benim izlemene bakmıyorum ya da gelecek kardeşimle ille de video ama mesela ben demiştim elli abone olursak, belki bir bilmeyenler, o yorumu okumayanlar vardır. elli abone olursak e, bir kutu açılımı gelecek. Biliyor, e, bilenler vardır benim o hesabımı. Sosjopi diye. Bir sürü kutu var iki yüzlerde. iki yüzlerde kutu var. İşte onu e, açacağım ama yani elli abone olmasak da ben Bursa'ya gittiğimde kuzenlerimle birlikte açacağım. E, hepsini. Yine de o videoyu yapacağım size. Yani merak etmeyin. Ya o Genie ile de girdik de adamlar ölmüyor yeminle.
Şöyle uzaktan uzaktan vuruyorum. Ulti falan dolduruyorum ama şuradan korkuyorum. Aa, gitti mi buradaki adam? İftara da az kaldı. Bugün şeyin son günü zaten. Ramazan'ın. Yarın bayram. Tamam. Yapacağım. Ve ben iyi video çekemiyorsam nasıl çekmeliyim? Allahu Ekber. Ya ben o kadar sana baktım. Nasıl yoktun da şimdi nasıl oldun ya? Öf. Tamam ya. Yine oynamayalım. Başka bir karakter oynayalım. Aslında bir görev yapsak şurada yirmi üçe geliyor on taş. Onu yapalım mesela. Ne görev vardı? Bunda altmış bin can iyileş vardı da ben elmas kapmaca sevmiyorum. Başka bir şey yapalım. Soygunda altı maç kazan. Tamam. Yaparım. Zaten bugün şey çıktı zaten. Koltuğun aksesuarı da çıktı. Onunla bir maça yapalım. Tamam. Söylediğim gibi tekrar söyleyeyim. Ee, yani ben iyi video çekemiyorsam nasıl çekmeliyim? Onları da bana söyleyebilirsiniz yorumlardan. İyi, eğer beğeniyorsanız iyi yazabilirsiniz. Beğenmiyorsanız nasıl yapmalıyım yazabilirsiniz. Ya ben daha bu işte acemiyim, bilmiyorum. Yani YouTuber'lığı. Daha yeni başladım. Of, şöyle vur ama yapma. Tamam. İyi gidiyoruz. Ya ne bileyim işte ben Brawl Stars'ı eğlencesine oynuyorum. Bu kadar. Yıldız puanı biriktirmeye çalışıyorum artık yani. Çoğunluk böyle geçiyor yani. Skin almayı istiyorum ben. Ya yapma yapma, bitirdin bizi ya. Biz de adamı seksen dört vurabilmişiz. Adam bize ne kadar vurdu ya. Ya yapma. Of. Yeminle bıktım. Bari şöyle vur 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 vur. Ha? Boşa kullandım aksesuarımı ya. Yemin ederim bıktım. Ya hep de bu oluyor. Hep de bu oluyor ya. Ya ben en iyisi normal oynayayım ya. Ben böyle yani çok öyle oyunlarda oynayamıyorum. Bazı karakterlerle, o da bazı şekillerde oynayabiliyorum. Mesela El Primo'yu alalım. Hesaplaşma gibi. Yıldız gücü çıkmasını çok istiyorum. Power Play'imi onunla oynayacağım. Ha bu arada demin Power Play demişken Power Play'imizi de oynayalım. Tamam. Hop. Bu arada ben bilgisayardan video çekecektim daha rahat olsun diye de onu da bilmiyorum. Bilenler varsa yazabilirler yorum kısmına. Hop. Şöyle şöyle. Bir daha. Allahu Ekber. Allah. Ya. Yapma.
Fena. Tamam, o adamlar bana gelirse alırım yani şimdi. O zaman canım azdı. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Çok iyi. Yani iftara da az kaldı. Yani böyle geçiyoruz zaman. Ben de dedim bugün tablet ilk defa elime aldım. Dedim bari bir şey yapayım. Ücretsiz ödüllerimi aldım. Oynayacaktım. Bari video çekeyim. Zaman geçmesin. Dün çekemedim. Şey ee, zamanım olmadı çekecek. Bugün çekiyorum işte arkadaşlar. Şarjıma bak görüyorsunuz az kaldı. Dünden beri şarj etmedim. Hop. Şöyle. Allahu Ekber. Allah Allah. Ya yapma ya. Öv. O kadar yapıyorum. Bir şey ultisi var ya. Şeyin ultisi fena. Hem de çok fena. Tamam, bir daha girelim. beş yüz elli yapalım bari. Bu hem. Tamam. Hadi. Hop hop hop. Şöyle vur. Vur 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 abi. Vur abi vur. Hop ya yapma. Ya bazı yıldız şey aksesuarlar da ikilik olmuş, bence çok saçma. Yani niye bazıları iki bazıları üç onu anlamadım ben. İyiler diye mi? Niye anlamadım. Hop ultiyle alırım seni. <gasps> Ya hep de bu oluyor bana. Allah anlamıyorum yeminle. Of arkadaşlar, bu arada bug videoları gelmesini istiyorsanız bunu bana belirtebilirsiniz. Doğru sekiz sene oynamayacağım, üzgünüm. Sonra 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 neyle oynayabilirim? Benim bunun görevi vardı ya. Hayır. Hop hop hop. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi çok iyi. Hiç ya Brawl Stars seviyorum ama yani ya, günde en az bir iki el üç el atıyorum yani. O kadar da oynamıyorum. Çünkü se, yani nasıl diyeyim yani sıkıldım artık yani, oyun yok ama siz videolarda da hep bunları istiyorsunuz. Yani oynayacak oyunum da yok ayrıca. O da var yani. Oyun olmayınca mecbur bunu oynuyoruz.
Tamam hadi. Ben de bir an videoda olduğumu unutmuşum. Normal oyundaymış gibi konuşuyorum, konuşmuyorum. Hop ve gol. Çok güzel. Uy. Arkadaşlar bu arada e, bir daha söyleyeyim. Bug videolarının gelmesini istiyorsanız e, yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Evet. Şöyle kaç dakika oldu? dokuz dakika olmuş. Hop. Allah. Tamam. Ya öf. Frank'e de bazen de hiç sevmiyorum yani. Bazı şeylerini seviyorum. Ultisini atarken yok etmelerini hiç sevmiyorum yani. Yürürken niye ateş edemiyor yani? O kötü yani. En sevmediklerimden şey bir şey yani. Tut ya, tut abi Eren. Ne yaptın ya? Batırdın bizi Eren. Evet arkadaşlar, yani videom da bu kadar olsun. Görüşmek üzere, bay bay. Abone olmayı unutmayın bakın. Söylemeye.